Siverek Madeni Eşya Esnaf ve Sanatkarlar Odası Başkanı. Şimdi bizim yetkili makamlardan çağrımızdır. altı bin üç yüz altmış sayılı yasa kapsamında Büyükşehir Belediyesi sınırları içerisinde yer almakta olup nüfusu otuz bin üzerinde olduğu için dokuz Eylül iki bin yirmi beş tarihli ve sayılı resmi gazetede yayınlanan Cumhurbaşkanı kararı uyarınca basit usulde vergilendirilen esnaf ve sanatkarlarımız bir Ocak'tan itibaren gerçek usulde vergilendirmeye geçme zorunluluğu doğmuştur. Siverek Madeni Eşya Esnaf ve Sanatkarlar Odası olarak bu alınan karar tüm esnaf ve sanatkarları zor durumda bırakacaktır. Ekonomik koşulların her geçen gün ağırlaştığı bu günlerde esnaf ve sanatkarlarımız ayakta kalmaya ve sorumluluklarını yerine getirmeye çalışmaktadır. Para kazanmamakla beraber aynı zamanda yüklenen ağır vergi, yüksek olan Bağkur primi yüklerini karşılayamaz hale getirmiştir. Esnaf toplumun bel kemiğidir. Ancak bugün bu bel kemiği kırılmak üzeredir. Bağkur'dan emekli olduğu halde bugün aldığı Bağkur maaşı on altı milyar sekiz yüz T L'dir. Bu bir kira dahi değildir. Bir de basit usul vergi mükellefiyetlerinden sonlandırılması, borç yapılandırma esnaf için nefes almaya yetmiyor. Vergi ve prim borçları katlanarak artmıştır. Birçok esnaf için faaliyetini sürdürmek sürdürülebilir olmaktan çıkmıştır. Bu gidişle dükkan kapatma oranları hızla artmakta ve daha da artacaktır. Oda olarak acilen çağrımıza esnafın gerçek kazancına göre adil vergi sistemi hayata geçirilmelidir. Bağkur primleri düşürülmelidir. En azından ekonomik koşullara göre düzenlenmeli. Emekli Bağkurların maaşları yükseltilmelidir. Esnaf ve sanatkarlarımızı basit usul vergi mükellefiyetleri sonlandırarak gerçek usulde vergilendirilmesiyle ilgili yayınlanan karar bir an önce geri çekilmelidir. Saygılarımızla.